Gel gel, korkma benden, gel. Çöy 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 çöy. Arkadaşlar hepinize çok selam. Ben Kerem Usta. Komatsu mu jcb mi? Eskavatörlerimiz birlikte çalışıyor. Aralarında bir fark var mı yok mu? Haydi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Is Komatsu, Tit Yao jcb. Hi guys, welcome to my channel. Master Kerem. Bu arada arkadaşlar, umuyorum ki size yararlı oluyorumdur. Videolarımı beğenerek izliyorsunuzdur. İnşallah öyledir. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sanki biraz jcb daha hızlı gibi. Komatsu da güçlü makina. Tonajı da fazla sanıyorum. Gördüğüm kadarıyla Komatsu daha güçlü gibi, jcb de daha. Lovet taşıyıcı tır. Bu da emektar. 55 olarak kısaltmasını söylediğimiz makine arkadaşlar. 955 paletli dozer.
Arkadaşlar, operatör adayları, bazı ustalara katılıyorum. Bence de operatörlük yer yer mükemmel, hatta çok harika, keyifli bir meslek. Çünkü bu gibi durumlarda böyle yerlerde misal geniş, mis gibi havası olan, ucu bucağı görünmeyen arazilerde, böyle tepelerin diplerinde falan çalışırken sessiz, sakin, kendi başınıza keyifle çalışabileceğiniz, zevk alabileceğiniz bir meslek. Ama bazı durumlarda da şehir işlerine çalışırken sıkıntılı yerlerde, dönüşü sıkıntılı, yürümesi sıkıntılı yerlerde ve yaptığınız sıkıntılı işlerde de sıkıcı bir meslek olabilir. Ama daha iyisini yapamıyorsanız kesinlikle katılıyorum bazı ustalara. Benim de aynı fikrim, ben de seviyorum bu mesleği. Çok keyifli bir meslek arkadaşlar. Kazancı getirisi de fena değil. Üstelik öğrenmek isteyen 8-10 yaşında heves edip de öğrenmeye başlanılabilir. 45-50 yaşında bile öğrenilebilir arkadaşlar. 8-10 yaşında dediğim yani insan makineyi döndürmeyi, yürütmeyi, şunu bunu, o makineyi kullanmayı 10-12 yaşlarında, 13 yaşlarında öğrenebilir. Ama operatörlük belki yapamaz. İleriye dönük hazırlık yapabilir. İleride yağcılığını yapar, işte biraz yardımcılığını yapar falan. Ondan sonra belirli bir yaşa geldik sonra kullanmaya başlar. Yaşını doldurduktan sonra da operatör ehliyetini, yani belgesini, G, misal bu makine. G sınıfı paletli eskavatör, G sınıfı paletli kazıcı makine olarak sertifikasını alır ve ehliyetine, normal ehliyetine işletir. Biliyorsunuz önce araç kullanma en az B sınıfı ehliyetinizi alıyorsunuz ki operatörlük belgesi aldığınızda o belgeyi o ehliyete işletebilirsiniz. 18 yaşından küçükken, yani daha önce operatör olsanız, makineyi kullanmayı çok iyi bilseniz, çok ustaca kullansanız operatör olarak çalışabilir misiniz? Onu da işleyelim arkadaşlar. Çalışabilirsiniz ama böyle sakin yerlerde, kişisel işlerde, işverenlerin müsaade edebileceği yerlerde. Onun dışında Yasaktır. 18 yaşını doldurmalısınız. Ehliyetiniz, belgeniz olmalı. Büyük şantiyelerde, büyük iş yerlerinde çalışmanıza müsaade etmezler. Aslında bilinç yönünden, yeterlilik yönünden de belirli bir yaşa, belirli bir ustalığa ulaşmanız gerekiyor. Sizin için diyebilirim, hani küçük yaşlarda da kullanabilirsiniz desem olmaz. Çünkü belirli şeylerin bilincinde olmazsanız kendinizin başınıza işler açabilirsiniz. Allah korusun. Kendi ölümünüze sebep olabilirsiniz. Başkalarının ölümlerine, yaralanmalarına, birçok şeye sebep olabilirsiniz. O yüzden burada yaş vermeyeyim ama belirli bir ustalığa, belirli bir bilgiye, tecrübeye sahip olmaya çalışın. İyice deneyimlerinizi çoğaltın. Ondan sonra riskli işlere, riskli alanlarda makine kullanmaya başlayın.